Sarnıç'ta doksan bir bin metrekare yeri,
Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda, daha önce belediyede çalışan M D isimli bir şahıstan tehdit mesajı aldı. altı ay önce güvenlik görevlisi olarak çalışan M D'nin yaşlılara verilen mamaları çalması üzerine işine son verilmişti. Tutanak tutulup işten çıkarılan şahıs Gaziemir Belediye Başkanı Arda için sosyal medya hesabından "Çok güvenme koltuğuna Halil Arda, bir mermi her şeyi değiştirir" ifadelerini kullandı. Gaziemir Belediyesi Ekim ayı olağan meclis toplantısında konuşan Başkan Arda ise namlunun ucundayım açıklaması yaptı.
Sarnıç'ta doksan bir bin metrekare yeri geri almaya çalışıyorum. Bir defa, bir defa bir şey konuştunuz mu? Ben namlunun ucundayım şu anda. Bir defa dediniz mi doğru bir şey yapıyorsunuz? Ama bu kadar konuşmadan sonra eminim ona da karşısınız. Eminim ona da karşısınız. doksan bir bin metrekare yer verilmiş birisine, yapılmış sözleşme, taahhütünü yerine getirmemiş. Korumaya çalıştım kendisini. Bir restoran yapmış, al restoranın olduğu yerden yedi sekiz bin metrekare yer de vereyim. Bahçe olarak, park olarak kullan. Bu sözleşmeyi revize edelim, geri kalanını bize bırak. Ben orayı tekrar eskisi gibi halka açayım. Kabul etmiyor adam. Tehditlerle yürüyorum. Bir defa yanımda oldunuz mu?
Arda'nın sözlerinin ardından M D isimli şahsın tehdit mesajı yayınlaması ise gündeme bomba gibi düştü. Başkan Halil Arda ise tehdit eden kişiyle ilgili suç duyurusunda bulunacağını belirtti.